Şu masa dolmasın mı dolsun.
Aslanım ahım var o masada.
Evet ya.
Bu arada
Sen ne zaman geçeceğim bakalım o masaya?
Aslanım çekimden önce gittim yönetmenle konuştum, yapımla konuştum.
Ha. Ne dedi?
Dedim ki ben o masaya geçmek istiyorum. Bir hafta daha şans veriyoruz dediler.
Heh.
Kayınvaliden 5 gün boyunca 5 yapıp seni bulsun, masaya geç dediler.
Evet. Hadi bakalım.
İnşallah.
İşte bana kalsa ben yaparım da.
Hadi göreceğiz. Göster kendini. İkiniz de gösterin kendinizi. Yapılacak bir şey yok.
Sen de göster. Bir şansımız da.
Şimdi ben arka tarafta daha fazla bekletmek istemiyorum yeni gelin ve görümceyi.
Hadi bakalım. Aa, görümce.
Ya bir gelin görümce gitti, diğer bir gelin görümce geldi. Gelin Yağmur. Görümcesi Betül Hanım'ı alkışlarla rica ediyorum stüdyoya. Bu ne şıklık, bu ne güzellik.
Evet.
Merhaba.
Teşekkür ediyoruz.
Ay bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta da burada bu masada bir gelin görümce hani böyle geldi gitti ama el ele pozitif böyle seviyor muyuz birbirimizi? İyi anlaşıyor muyuz?
Evet.
Evet, her zaman.
Öyle mi?
<laughs>
Ay ne kadar güzel. Peki kayınvalideyle niye gelmedin?
Kayınvalidem rahatsız. Aslında onunla gelmek çok istedim. 2 ay önce bypass oldu.
Geçmiş olsun. Ne oldu ameliyat?
Görümcemden rica... Evet, kalbinden.
Ay canım benim, acil şifalar diliyoruz.
Amin.
Nereliyiz Yağmur?
Çankırı.
Çankırı.
Aslen Amasyalıyım. Eşimin kütüğünde olduğum için Amasyalıyım, evet.
Aa, hemşerim.
Ha, Amasya.
Amasya.
Peki Betül Hanımcığım, siz anne baba, siz de ha Sakarya'dasınız.
Aslen Amasya, evet. Sakarya'da yaşıyorum şu anda. 48 yaşındayım. Evet, Sapanca'dan katılıyorum.
Sen nerede yaşıyorsun Yağmur?
Ataşehir'de.
Ha İstanbul'dasın.
Evet.
Şahane. Peki kimi rakip görüyorsun kendine?
Kimseyi rakip görmüyorum.
Ne diyorsun ya? Evet. Kaç yıllık evliydin sen?
Oo.
9.
9. Çocuk çoluk.
2 tane çocuğum var.
Ay maşallah.
Biri boyum kadar 8 yaşında, biri de 4 yaşında.
Oo, vallahi hadi bakalım hünerlerini göster diyoruz ve alkışlarla masana tezgahını alıyoruz. Buyurun. Şimdi Menekşe Hanımcığım, arkadaşlarım sizinle ilgili bir şey söylediler bana.
Evet, evet, evet Aslı Hanımcığım.
Hatta siz kendiniz söyler misiniz? Dinliyoruz.
Söyleyeyim Aslı Hanım, hafta sonu Ankara'ya gittim evime dinlenmek için.
Heh. Oh.
Biliyorsunuz Tuğba'cığım kazandı, biz kazandık çeyreği ve bilezikleri.
Maşallah. Tuğba!
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Sonra duruyorum, alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum.
Buyurun, tebrik ediyorum.
Onu kutlamak için dedim bir tatlı yapayım. Benim meşhur tatlım şekerparedir.
O şekerpare. Oo, bayılırız.
Şekerpare yaptım, kendi ellerimle mutfağa girdim.
Sen.
Ne diyorsun?
Aslında evet, çünkü kısa süre olduğu için mutfağa çok giremiyorum.
Helal olsun.
Hafta sonları gittiğimiz için giremiyorum.
E tabii. Çok yaptım. Ekibe verdin mi tatlıyı?
Ama sizin için evet arkadaşlara getirdim.
Yediniz mi siz? Ben görmedim de.
Hayır.
Yemedik.
Ben de görmedim.
Şimdi duydum.
Dağıtılacak şimdi.
Yiğit'ciğim, dağıtalım artık.
Geliyor.
Heh.
Bu gelenek olsun. Kim bilezik alırsa muhakkak tatlı yapsın getirsin evinden.
Olsun vallahi. Ay gerçekten tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Olsun. Şekerpare dedi değil mi? Yanlış duymadık.
Evet. Teşekkürler.
Şekli biraz değişik olmuş.
O nasıl şekerpare ya?
Hadi alın da hep birlikte tadalım.
Ama şimdi şekerparenin belli bir şekli yok ki.
Ama aslanım bu...
Oval yapabilirsin, yuvarlak yapabilirsin.
Aslanım
E tabii.
Gönlün nasıl isterse.
Tabii.
bunlar böyle ortadan çatlamış.
Lezzetin genelini beğendim.
Hı.
Gerçekten güzel. İçine irmik ne koydum buna? Tahin mi var?
Yok, irmik koyuyorum, un
Tahin?
Yok, tahinin ne işi var?
koyuyorum, yumurta, yağ.
Hayır, tahin kokusu aldım içinden çok tuhaf bir şekilde.
Aa, tahin var mı içinde?
Koymadım, tahin koymadım.
Yok mu? Tamam. Altını kontrol ettim yemeden önce.
Hı.
Altı tutmuş. Kavruk sevdiğini evde de belli etmiş. Üstlerde çatlama var. Yol geldi, kızmıyorum.
Tabii.
Bir de benim için bilezik aldığım için yaptığı için teşekkür ediyorum en başta.
Evet, evet.
Ya ne yapsın kız?
Ama benim bu tabağa en fazla vereceğim puan 2,5'tan 3.
Miyase'nin suratına bakayım. Nedir o ekşittin öyle suratını?
Aslı Hanım şimdi birincisi şöyle kamera görebiliyor mu?
Görüyor mu?
Altı yanmış.
Ha, ben de görüyorum burada.
Kavruk değil.
Aa.
Ay sana öylesi gelmiş.
Aslı Hanım bu yanık, bu bir.
Ha.
İkincisi tadı sası.
Sası.
Yani böyle aldığımda içinde ekşimsi bir tat var. Çözemediğim.
Hayır hayır, güzel.
Şerbetinin limonunu fazla sıkmış olabilir. Ondan dolayı böyle bir ekşimsi tat olabilir. Bir de hamurlaşmış. Menekşe teyze o nasıl bir şekerpare? Altı yanmış, içi ekşimiş, boyutları aynı değil. Ya sen nasıl yaptın bunu? Allah aşkına bir de bizim burada muazzam tabaklarımızı beğenmiyorsun. Senin yaptığını da gördük. Yanlış anlama var ya bedava verseler yenmez.
Altı tamamen kapkara yanık ve
Aa.
Yemiş hepsini, ben bile yarısını yedim.
Ay Yiğit'ciğim şu benim tabağımı bir alsana.
üstü çok kızarmış.
Yanıkları geliyor zaten.
İkisi aynı eşitlikte kızarmamış. Üstleri çatlamış. Yani bu yumurtanın kokusu geliyor. Çok aşırı sürmüş yumurtayı. Hiçbir şekilde beğenemedim Menekşe teyze.
Kadercim siz zaten ailecek yemekten anlamıyorsunuz.
Bir şey de...
Oo.
Şimdi ben zaten kavruk seviyorum.
Ne demek anlamıyorsun?
Güzelce kendi ağzımın tadına göre yaptım, getirdim. Ağzımız tatlansın, mutlu olalım diye. Ben yemek yarışması yapıyoruz diye getirmedim ki.
Bir de sorar mısın? Herkes yarısını yedi. Neden tamamını yedin?
Sen buna bak.
Tamamını yemedim. Bakar mısın? Bir tanesi bütünür.
Aslanım ben bile yarısını yedim. Bir tanesini bitirmiş.
Yiyemedim ki.
Yemişin, yemişin.
Aslı Hanım hiç yalan konuşamayacağım. Hayatımda yediğim en kötü şekerpare olabilir.
Abartma.
Eğer sizin lezzet anlayışınız buysa gerçekten puanlama olsa sıfırı veririm.
Oo.
Kesinlikle beğenmedim. Yani şu an midem yandı.
Yok artık siz de ya, demeyin öyle.
Evet.
Emek verdim. Şekerpare yaptım kendi ellerimle. Kaç kilometrelik yoldan getirdim ama değmezmiş. Hiçbiri kıymet bilmedi. Eleştirdiler, yanmış da güzel değilmiş de. Bir daha asla yapmam.
Şimdi o zaman eller örtüde. Bakalım bugün ne yemek yapacağız? 3, 2, 1. Lütfen kaldıralım örtüleri.
Hazır mısınız? O zaman yemeğimizi söylüyorum. Bugün pilavlı patlıcan kapama yapacaksınız.
He.
Eti var, pilavı var, patlıcanı var.
Patlıcan açacağım, içine koyacağım, kapatacağım.
Nefis bir lezzet. Efendim tüm reçetenin tarifi hepsi sosyal medya hesaplarımızda mevcut. Siz de oradan detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz şimdi. Kayınvalideler hadi bakalım şans dileyin gelinlerinize.
Kolay gelsin.
Süreniz 50 dakika. Güçlü sayalım mı?
5, 4,
5,
3, 2, 1.
3,
Kolay gelsin, bol şans.
Teşekkürler. Allah aşkına Menekşe teyzenin o yaptığı şekerpare neydi? Var ya Allah'tan buradan hastaneye gitmedik ha tattıktan sonra.
İnan bozmak istemedim.
Fark ettim.
Benim gibi bir gelin. Bak altın listede koskoca kaç sezonluk program. İkinci geliniyim. Yapa yapa onu mu yaptın? Bu mudur ya?
Gerçekten.
İnsan şekerpare mi yapar getirir ya? İnsan bir yaprak sarması yapar, bir mantı yapar. Gelir şurada açarız, 2 dakika yeriz, karnımız doyar. O neydi kız öyle?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bozmak istemedim. Vallahi teessüf ederim abla. Hiç yakışmadın benim yanıma.
Ya Menekşe Hanım, şekerpareniz gerçekten çok kötüydü. Yani <laughs> iki kaşık aldım, iki çatal aldım. Gerçekten yiyemedim. Bir kere lapa olmuş. Yani şekerpare dediğim benim yani aklımda kalan şekerpare yuvarlak. Üzerinde eski yediğimiz usuller gibi fındık olur. Daha biraz daha irmiği daha yoğun olur, daha akışkan olur. Yani yapış yapış. Siz yemek yapmayı sonradan mı öğrendiniz Menekşe Hanım?
Betül Hanım bir kere lapa olan pilavdır bir. İkincisi ben üstüne fındık değil badem koymuşum. Bademin fiyatı daha pahalı biliyorsunuz. Ben jest yaptım. En güzel malzemeleri kullandım.
Eşinle nasıl tanıştınız? Bak bayılırım. Benim mevzular bunlar.
Ben sana anlatayım. Bizim aşkımız tamamen devlerin aşkı.
Oo.
Ne aşkı?
Kesinlikle.
Devlerin aşkı.
Devlerin aşkı.
Sen ne anlarsın?
Enişte bodyci herhalde.
<laughs> Şöyle oldu kızlar, hemen anlatıyorum ben size. Benim eşimin bundan 9 sene önce, hatta 10 sene önce falan bir eğlence mekanı vardı ve eğlence mekanı sahibiydi.
Oo.
Benim de o zaman üniversite zamanım, öğrenciyim. O zaman benim doğum günüm, arkadaşlarım bana sürpriz yapmak istiyor. Ben o zaman işte doğum günü gayet güzel giyindim. Zaten güzel bir kadınım. O zaman da süslendim, püslendim.
Maşallah.
Eşimin eğlence mekanına gittim.
Daha sonrasında eşim zaten beni görür görmez adam gözüne kestirmiş.
Kim bu huri demiştir.
Evet.
Peki Selahattin abi kaç yaşında senle? Sen kaç yaşında, o kaç yaşında?
Eşim 40 yaşında Tuğba.
Tamam, sen kaçsın?
Ben 28 yaşındayım.
Tamam, gayet iyi.
12 yaş.
Evet.
Ya normal ben.
Benim annemle babamın da öyle.
Evet.
Ya gelinin ne söylüyor baksana.
Ne söylüyor?
Bizim aşkımız devlerin aşkı gibi diyor.
Yok ya, ne aşkı. Benim kardeşim o dönemler eğlence mekanı işletiyordu. Sağ olsun Yağmurlar'da arkadaşlarıyla bir doğum günü kutlamaya gitmişler mekana.
İyi etmişler.
Orada tanışmışlar. Benim kardeşimi orada görmüş, beğenmiş. Herhalde orada kafayı taktı benim kardeşime.
Bu mu? Gelin mi taktı? Yani kardeş şeyin
Evet, evet.
Aa.
değil.
Evet, evet, evet.
Kardeşin değil.
Bırakmadı peşini.
Betül Hanım, geçen hafta bir gelin görümce vardı. Görümce gelini hiç sevmiyordu. Bence siz de gelinizi sevmiyorsunuz.
Ertesi günü mesaj attı. Merhaba Yağmur Hanım. Ben işte eğlence mekanının sahibi Selahattin. Ondan sonra benimle tanışmak istedi. Tamamen eğlence mekanı doldurmak amaçlı olduğunu söyledi. Gel zaman git zaman bu hoşuma gidiyor benim ilgilenmesi. Ondan sonra...
Her hafta sonu gidiyorsun oraya.
Efendim?
Şimdi beğendi ya seni, her hafta sonunda gidiyorsun mekana.
Evet.
Tabii.
Tabii bir kere beğenildi mi kızlar gider.
Sonra bana güzel bir teklif ediyor sevgili olmak için. Ama ben de böyle kafam gidiyor geliyor benim. Eğlence mekanına kızlar geliyor, bu adam neden beni istiyor?
Neden?
Düşündüm, düşündüm, düşündüm.
Sen de güzelsin.
Daha sonrasında dedim ki ben dedim ayrılmak istiyorum.
Nasıl?
Başlamadan bitirmek istiyorum.
Niye?
Çünkü güvenemiyorum adama.
Ha, seni böyle çağıran başkasını da çağır.
Tabii yani sonuçta eğlence mekanı 1000 tane kız geliyor. Ben nasıl güvenebilirim ki?
Zekice.
Doğru.
Bir iki kere bununla gittim. Orada kız dolu. Dedim ki benlik değil.
Hı.
Yapamam, taşıyamam. Çünkü ben çok kıskancım. Sevdiğimi sahipleniyorum.
Tamam.
Normal.
Sonra eşim dedi ki hayır dedi. Ben dedi seninle sevgili olmayı dedim, geçiyorum dedi. Direkt dedi hayatımı kadın yapmak istiyorum dedi.
Aa, direkt evlilik.
Oo.
Aa.
Evet. Öyle böyle derken pat bir hafta sonra adam beni aldı. Anasının evine götürdü.
Aa!
Yok
Aa.
Bir
artık.
Tabii.
haftada o gerçekten böyle yıldırım aşkıymış.
Sevmiş demek ki. Der gerçekten sevmiş.
Evet.
Kardeşim tanıştırmaya getirdi ilk. İçeri girer girmez anneme, benim anneme, anneciğim diye bir sarıldı, öptü.
Aa! Aa!
Evet, evet.
İlk gün daha.
Ben zaten bir şaşırdım.
İlk görüyor.
İlk görüyor, evet ilk görüyor. Yani sen tamam olabilir ama anneciğim diyemezsin. Bir de gelmiş sarılmış şapşup yanaklarından öpüyor annemi.
Aa.
Ben şimdi kötü görümce olmak istemiyorum ama hani sizce yaptığı mantıklı mı?
Olmak istemiyorsun. Yanlış geldi size.
Doğrular, doğruları söylüyor.
Yaptığı mantıklı mı?
Çok mantıksız.
Değil.
Şimdi mantıksız.
Siz de doğruları söylüyorsunuz otomatik olarak.
Yani tabii ki.
Ben mesafeleri severim. Yani ilk günden bir insan beni tanımadan anne diyorsa ben bunun altında samimiyetsizlik ararım.
Vallahi benim de gelinim öyle yapsaydı ben de istemezdim. Yani plan kurmuş, proje kurmuş, gelmiş gibi hissederdim.
Şimdi bir saniye de.
İstemezdim yani.
Ben eşime nasıl ilk gördüğümde aşık olduysam ailesini görünce ilk görüşte aşık oldum.
Aa.
Ailesine de, annesine de, görümcene de, bu içerideki görümcene de.
Evet. Evet.
Nasıl?
Diyelim.
Sanmıyorum çünkü birbirinize öyle elektriğiniz çok...
Görümceyi çok değil de kayınvalideme gerçekten aşığım.
Nasıl oldu bu iş?
Kayınvalidem beni ben görür görmez direkt anne dedim. Anne, anneciğim dedim.
Bir dakika.
Ben ilk tanışmada kayınvalideme asla anne diye hitap edemezdim. Etmedim de zaten. Ben evlendikten sonra anne dedim.
Nasıl görür görmez.
Selamun aleyküm anne.
Evet.
Aa.
Merhaba, ismi ne kayınvalidenin?
Bedriye.
Merhaba, ben bir Bedriye kızım, anneciğim.
Evet, çünkü çok tonton.
Miyase.
O ne?
Ay gel buraya çabuk tanışacağız.
Hayır git. Şu an hiç uğraşamam
Lütfen tanışacağız.
Ama kızlar bir şey
tanışmakla.
Lütfen.
söyleyeyim mi? Siz şimdi kendi kayınvalidenize göre yorum yapıyorsunuz. Benim kayınvalidem gerçekten öyle bir insan değil.
Anne.
Ah yıllardır aradım anne.
Yağmur sen bunlara bakma.
Anne.
Anne.
Bunlar her şeyi böyle alay konusu ederler. Ve böyle hani evliliklere ilk görüşte aşka hep böyle bir karşı çıkarlar.
Selahattin. Yo, ben kocamı gördüğüm an aşık oldum. İnkar etmiyorum.
Ben de aşık oldum. 3 günde evlendim. Tuğba gelip gelip onun lafını ediyor.
Kızlar, benim kayınvalidem ilk görüşte anne demem niye bu kadar tuhafınıza geldi? O kadar sempatik, o kadar samimiydi ki onu ilk görüşte anne demek istedim.
Yani bana bu kadarı abartı geliyor bence. Samimi gelmiyor.
Ama annenizin hoşuna gitmiş baksana.
Ya annemin hoşuna gitti tabii ki.
Ya bir gelin ilk görüşte kayınvalidesi nasıl anneciğim der ya. Ben inanmıyorum, çok yapmacık, böyle bir tavır olmaması lazım.
Benim kardeşim normalde biraz hovarda bir insandı.
Aa,
Yani şimdi gece mekanı
Çok mu getiriyor yani?
Çapkın.
işlettiği için evet ya çapkın demeyelim ama eğlenmeyi severdi. Bu kızcağız da getirdi bir sessiz sakin diye annemin bir hoşuna gitti.
Ha.
Oğlunu biraz daha durulturur, evlendireceğiz diye.
evet.
O yüzden annem ses çıkartamadı.
Evet.
Ama ben fazla samimiyeti sevmiyorum, hoşlanmıyorum fazla samimiyetten.
Doğru.
Haklı değil miyim?
Tabii ilk görüşte çok abartı olmuş.
Şimdi
Tabii ki.
Vallahi kızlar, eşim eğlence mekanı işletiyor diye benim paraya gittiğimi zannediyorsunuz. Kesinlikle alakası yok. Bizimkisi tamamen aşk evliliği. Zaten bunu beni tanıdıkça göreceksiniz. Vallahi kızlar her şeye ciddiye binince bana sen benim sevgilim değil hayatımın kadını olacaksın deyince ben de dedim ki o zaman beni gerçekten istiyorsan ve bir yola gireceksek eğlence mekanı kapatacaksın.
Ne yapacağız?
Aa.
Eğlence mekanı kapatacaksın dedim.
Niye orada?
Neden?
Orası vesile oldu.
Hayatım öyle deme. Şimdi oraya eğlenmeye insan gidiyor. Evli barklı adamın öyle mekan bekarken tamam işletmiş. Parasını kazanmış, karısını bulmuş. Bence de kapatması mantıklı. Ben tebrik ediyorum yani.
Ama ekmek parası adamın anladığı iş oysa ne yapacak?
Kızlar, çünkü kapatmak zorundaydım. Ben onunla bir hayat kuracakken, çoluğumuz çocuğumuz olacakken ben onu evde bekleyemezdim.
Doğru.
O çünkü eğlence mekanında kadınlar olacak. İster istemez erkek bakacak.
Yani senin kıskançlığından ötürü.
Evet, aynen öyle.
Kader görmüyor musun yüzünden düşen bin parça yüzünden sirke satıyor.
evet, o dikkatimi çekti.
Çünkü hafta sonundan küsler bunlar.
Niye?
Neymiş benim oğlum arkadaşlarıyla gitmişler oturmuşlar bir kafede. Çay kahve içmişler. Oradan bir arkadaşının sevgilisinin gülme sesini duymuş. Neymiş de senin o bayanın sesi niye geldi? Niye o bayan kim diye onu taktı kafaya.
Kader.
Kavga etti, kavga etti, kavga etti. Oğlum var ya havalimanına bile gelmedi.
Nasıl gördü o videoyu?
Ya benim oğlan telefonu bozulmuş, götürmüş vermiş telefoncuya. Kaderine çarşıda işi varmış. Demiş ki buradan bir telefoncuya uğrayayım. Onda telefonda bir şey varmış, götürmüş göstermiş. O ayrıca görüştüğümüz insanlar zaten. Yenge demiş Yüksel abi buraya demiş telefonunu bıraktı. Sana vereyim mi? O da demiş ki evet ver demiş. Almış başlamış kurcalamaya. Ben zaten hep derim ya telefonunu çok aşırı kurcalıyor diye.
Kurcalıyor, evet, evet.
Orada videoyu görünce kıyamet, kızılca oldu, ortalık yangın yeri oldu. Araya giriyorum, lafım geçmiyor, neler oldu neler. Yok mu bunun neydi, neyin nesi, bu bayan kim? Ya oğlum diyor ki, ya spordan diyor, oradan diyor, inanmıyor kız arkadaşı diyor, inanmıyor. Ben ne bileyim diyor, kim diyor? Bu bayanın sesi kimin sesi diyor, bu kimdi diyor. O kadar yüreğimiz oynadı ki bir görsen Sevilay Hanım.
Şu an küsler mi?
Şu an küsler, hafta sonundan küsler.
Ya zaten iş yerine bile dedektif takmadı mı bu?
Evet, evet çok kıskanç zaten.
Tülay Hanım, bu kız eşinin telefonunda bir video bulmuş. Bir kadın kahkaha atıyor. Bunu merak etmesi, arkasını araması, sorgulaması yanlış mı? Gayet normal. Yani şimdi bir kadın kahkahası duyduysa mantıklı bir açıklama getirse Yüksel oğlumuz, kaderin içini rahatlatsa mantık yok ya.
Söylemiş ya ya.
Söyledi söyledi arkadaşımın ama işte kendi inanmıyorsa onun yapacak bir şey yok ki yani.
Ama şimdi demek ki inandırıcı gelmedi Kader'e. Yok yok. Kader öyle aşırı kıskanç bir kız değil. Demek ki gerçekten
Kader mi?
Yok, kıskanç, kıskanç.
şüphelendi.
Aa, Kader çok kıskanç.
Çünkü bir gün serviste dönüyorduk biz, ben şahit oldum.
Kader çok kıskanç.
Biz seninle arkada oturuyorduk, Kader de yanımızda. Eşi de Yüksel önde oturuyordu.
Evet.
Bir mevzu oldu da başladılar tartışmaya kıskançlıktan.
Evet evet çok kıskanç.
Sizin yanınızda tartışıyoruz.
Diyor sen bana niye bunu yapıyorsun diyor. O da diyor sen de bana. Ama onlar karı koca karşılıklı kıskançlar. Yani bir kahkaha sesinden de bu kadar kıskançlık ilk defa duydum. Yan masadan gelmiştir.